Amerika kurulduğu günden bu yana katliamların, sömürünün ve ırkçılığın merkezi oldu. Kanla kuruldu, gözyaşıyla büyüdü ve bugün hala dünyayı kendi çıkarı için şekillendirmeye devam ediyor. on altıncı yüzyılda İngiliz kolonistler bu bakir toprakların zenginliğini görünce gözlerinde bir anda dolar işaretleri belirdi. Yeraltı, yerüstü, her şey bir hazineydi onlar için. Ve İngilizler bu fırsatı kaçırmadı. Birer birer kolonilerini getirdiler topraklara. Ama o toprakların gerçek sahipleri vardı. Kızılderililer. Beyaz adam geldiğinde Kızılderililer ondan hoşlanmadı. Çünkü beyaz adam sınır tanımıyordu. Her şeyi talan ediyor, her yere kendi düzenini getiriyordu. İlk başta azdılar, temkinliydiler. Ama sonra o kadim topraklarda medeniyet altında kıyımlar başladı. Hristiyanlaştırmak bahanesiyle gelen beyaz adam aslında sadece sömürmek istiyordu. Ve İngilizler bu yolda yalnız kalmadı. Diğer medeni uluslar da sıraya girdi. İspanyollar, Fransızlar. Hepsi aynı hırsla, aynı açgözlülükle kıtaya akın etti. Ama hikaye burada bitmiyor. Asıl yüzünü gösterecekleri dönem daha yeni başlıyordu. Kızılderililere dağıtılan çiçek hastalıklı battaniyeler, sistematik soykırımlar, köle ticareti ve günümüze kadar uzanan kan zinciri. Afrika'dan tam on milyon siyahi insan zorla gemilere dolduruldu, zincire vuruldu. Amerika'ya taşındı. Köleleştirildiler, satıldılar. Birçoğu o yolculukta zaten öldü. Ve ironik olan ne biliyor musun? Amerika'nın kurucularından en büyük başkanlarından biri sayılan George Washington'ın bile onlarca kölesi vardı. Özgürlükler ülkesinin kurucusu. Ama özgürlüğü sadece kendine. Kölelik sadece tarlalarda değildi. Sömürgeciler güçlendikçe vahşi dedikleri Kızılderililere karşı bilinçli katliamlar başladı. Yani medeniyet adını verdikleri şey aslında bir soykırım projesiydi. Yerli halka bilerek çiçek hastalığı bulaştırıldı. Hastalık taşıyan battaniyeler yardım diye dağıtıldı. Kadınlar, çocuklar öldürüldü. Hatta Kızılderili kadınlarla birlikte olmayı görev sayıyorlardı. Amaç melez bir nesil yaratmaktı. Yani genetik olarak bile bize benzesinler istiyorlardı. Bir Fransız yazar o dönem şöyle yazmıştı. Kızılderililer maymunlar gibi sırt üstü yatıyorlar. Karınları ve ayakları çıplak, bizim yüce dinimize inanmak yerine büyücülere inanıyorlar. İşte bu cümleler bir halkın yok edilmesine gerekçe oldu. Kızılderililer uzun yıllar önce Türklerin de inandığı şamanizm tarzında bir dine inanıyorlardı. Ve farklı olmak o dönemin medeniyetine göre ölüm sebebiydi. Medeniyet herkesin özgürce istediği dine inanması değil mi aslında? İşlerine nasıl geliyorsa öyle davranmak onlar için atasporu olsa gerek.